Bugün yirmi dokuz Nisan Pazar ve takvim yaprağımız bugünün tüm dünyada kutlanan Dünya Dans Günü olduğunu gösteriyor. Doğa takvimine göre ise serçelerin yavrulama zamanı olduğunu görüyoruz. Üsküdar Çocuk Spor Oyunları'nın bu yıl beşincisi düzenlendi arkadaşlar. Arkadaşlarımız adeta olimpiyat heyecanı yaşadılar ve tabii ki biz de oradaydık. Şimdi de sizi bu heyecana ortak olmaya götürüyoruz. Arkadaşlar şu anda Üsküdar'dayız. Burhan Pelek Spor Salonu'ndayız. yirmi üç Nisan bitti ama coşkusu bitmedi. Çünkü çocuk olimpiyatları devam ediyor. Üsküdar'da beşincisi düzenleniyor bu sene. Arkadaşlarımız biraz sonra oyunlar sergileyecekler. Birazdan engelli yarışıyla oyunlar başlayacak. Dilerseniz hemen oyunlara gidelim.
Ve başladı.
Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Dikkat!
Özel arkadaşlarımız az evvel koşularını tamamladılar. Şimdi dereceye giren arkadaşlarımız burada madalyalarını alıyorlar. Engelli arkadaşlarımız az evvel yarıştılar. Şimdi bir arkadaşımız yanımızda. Hemen seni tanıyalım.
Ben Deniz Turgay Savaş.
Turgay, ne zamandır spor yapıyorsun?
İki yıldır.
İki yıldır. Peki spor sana ne kazandırdı?
Evet. Spor bana sosyalleştirmeyi kazandı, kazandırdı. Ee, bu yarışlara girmeden önce kendimi geri çekmiştim. Fakat bu yarışlara girdikten sonra, bu müsabakalara girdikten sonra e, sosyalleştim. Kendime güvenim geldi.
Bütün özel arkadaşlarımıza sen de tavsiye ediyorsun bunu, değil mi?
Evet. Evet, herkese tavsiye ederim. Herkes sosyalleşsin.
Arkadaşlarımız şu an çok heyecanlılar. Birazdan çünkü onlar da oyunlara katılacak. Hangi dalda katılacaksın?
Atletizm.
Atletizmde. Ne zamandır spor yapıyorsun?
beş altı senedir yapıyorum.
beş altı senedir. Ne kazandırdı sana spor?
Sağlıklıyım ya.
Sağlıklıyım diyorsun değil mi? Daha ne kazandırsın yani? Hemen bu arkadaşımızı tanıyalım. Senin adın ne?
Faruk Es.
Faruk, sen hangi alanda yarışıyorsun?
Ben atletizm.
Sen de atletizm. Sen ne zamandır spor yapıyorsun?
Ben oldu üç dört beş yıl.
Küçük arkadaşlarımız da bu oyunlarda yarıştı. Az önce de dereceye girdiler ve kendileri madalyalarını aldı. Hemen seni tanıyalım.
Adım Ezgi e, Nida Özay.
Kaç yaşındasın?
sekiz.
Bu senin aldığın ilk madalya mı?
Hayır.
Peki dereceye girmek nasıl bir duygu?
Güzel.
Senin adın ne?
Kaç yaşındasın?
Sekiz.
Peki senin aldığın ilk madalya mı?
Yok. Hayır.
Senin de değil. Bu arkadaşlarımız zaten başarıya doymuşlar. Madalya alalım diye geliyorlar artık herhalde.
Evet.
<laughs> Peki. Evet arkadaşlar, gerçekten spor yapın diyoruz çünkü faydaları saymakla bitmiyor. Bültenimize güzel yurdumuzu gezerek devam edelim dedik. Görmediğiniz yer kalmasın diye de her hafta sizi başka bir şehre götürüyoruz. Bu hafta da durağımız neresi biliyor musunuz, biliyor musunuz arkadaşlar? Artvin'in Hopa ilçesine gidiyoruz.
Artvin'in Hopa ilçesi tatil günlerinizi değerlendirebileceğiniz doğal zenginlikleri barındırıyor. Hopa, yemyeşil ormanlarıyla, yaylalarıyla, tertemiz havasıyla doğa tutkunlarının vazgeçilmez adreslerinden birisi. Hopa'nın kuzey ucu Karadeniz kıyısını oluşturuyor. İlçede dağlar denize dik uzanıyor. Bu yüzden şehir engebeli bir yapıya sahip. Hopa'nın en yüksek tepesi Yavuz Sultan Selim Tepesi. Bu noktadan kıyı şeridini izlemek doğa tutkunlarının vazgeçilmezi. Hopa'da nem oranının yüksek ve havanın yağışlı olması nedeniyle bitki örtüsü gür ve çeşitli. Kıyıdan dört yüz altı yüz metre yüksekliğe kadar olan yerlerde fındık ve çay bahçeleri bulunuyor.
Hey gidi Karadeniz, doldu da
Çay yörenin önemli gelir kaynağını oluşturuyor. Fındık yetiştiriciliği ise diğer önemli gelir kaynağını oluşturuyor. Hopa'da balıkçılık birçok ailenin geçim kaynağı. Balıkçı tekneleri uygun günlerde ağlarını hazırlayıp denize açılıyor. Burada yakalanan balıkların tadına Hopa geziniz sırasında bakabilirsiniz. Ayrıca tahılları muhafaza etmek için ahşap küçük barakalar yörenin tipik yapılarını oluşturuyor. Karadeniz'e yapacağınız yemyeşil seyahatte rotanızı Hopa'ya çevirmeyi unutmayın diyoruz.
Baharla birlikte yurdun dört bir yanında ağaç dikme seferberliği başlatıldı arkadaşlar. Erzurum'da ve Muş'ta arkadaşlarınız binlerce fidanı toprakla buluşturdu.
Ağaç dikmenin önemine vurgu yapan haberleri ekranlarınıza getiriyoruz. Bazen akranlarınız, bazen de büyükleriniz sık sık kentleri yeşillendirmeye çalışıyor. Ama maalesef hızla gelişen şehirleşme yeşil alanları çok daha büyük bir hızla yok etmeye devam ediyor. Bizler her fırsatta bahçemizi, terasımızı, boş alanları yeşillendirmeye çalışmalı. Buna hızla devam etmeliyiz arkadaşlar. Bu etkinliklerden biri de geçtiğimiz günlerde Muş'ta yaşandı. Muş Alparslan Üniversitesi öğrencileri kampüslerini yeşillendirmek için bir araya geldi. Üniversite kampüsüne yirmi farklı türden tam altı bin iki yüz fidan dikildi. Bir ağaçlandırma haberi de Ankara'dan geldi arkadaşlar. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi güzel bir uygulamaya imza attı ve Veterinerlik Fakültesinde okuyan her öğrenci kendi adına bir fidan dikti. Bağcılık projesi kapsamında altmış bir bin meyve fidanı toprakla buluştu. Projeyle Sivas'taki meyve çeşitliliğinin arttırılması hedefleniyor arkadaşlar. Çankırı'da ise Kutlu Doğum Haftası anısına bir hatıra ormanı oluşturuldu. Kütahya'da da Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu öğrencileri yüzlerce fidan dikti. Bu çalışmalara katılan arkadaşlarımızı kutluyoruz. Yeşillendirme çalışmalarının da devamını diliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir son dakika haberi de verelim size. Spor Toto, Spor Toto Süper Final üçüncü haftasının bu hafta Fenerbahçe Beşiktaş karşılaşması oynanıyor Şükrü Saraçoğlu Stadyumunda ve az önce Fenerbahçe'nin attığı golle iki bir Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle devam ediyor karşılaşma. Bilim adamları güvercinlerin yön bulma yeteneğinin ardındaki sırrı çözmeye bir adım daha yaklaştı. Amerikalı bilim adamları güvercinlerin beyinlerindeki elli üç sinir hücresinin konum belirleme cihazı G P S gibi hareket ettiğini buldu. Güvercinlerin kusursuz yön bulma yetenekleri üzerinde bin dokuz yüz yetmişli yıllardan beri bilimsel ara- araştırmalar yapılıyor. Son araştırmalar güvercinlerin yönlerini bulurken dünyanın manyetik alanından faydalandıklarını gösteriyor. Bilim adamları güvercinlerin beyinlerindeki elli üç hücrenin algılayıcı gibi hareket ettiğini fark etti. Güvercinler manyetik alanı pusula gibi kullanarak hem yönlerini buluyor hem de nerede olduklarını kestiriyor. Manyetik alanın beyin hücrelerine bilgi olarak nasıl iletildiği ise hala sır olmayı sürdürüyor. Evet arkadaşlar, bizim yaptığımız haberleri izledik ve şimdi sıra geldi sizden gelen haberlere. Ülkemizin her yerinden muhabirler toplandı, bize haberler yolladı. Bakalım bugünkü muhabirimiz kimmiş diyoruz.
on iki yaşındaki arkadaşınız Mahmut Can haberini Bursa'dan göndermiş. Arkadaşınız Mahmut haberinde diyor ki T R T Çocuk'ta yayınlanan Haberin Olsun programını çok seviyorum. Ama bence bazen Gözde abla bazen de Oğuzhan abi değil de her gün ikisi birlikte sunsalar çok daha iyi olur. Bir de bilim haberlerini çok seviyorum. Daha fazla bilim haberi izlemek istiyoruz.
Dersimiz dünyanın en ilginç bilgileri arkadaşlar. Peki konu ne olabilir? Hadi izleyelim ve öğrenelim.
Dünyanın uydusu Ay'ın hacmi Pasifik Okyanusu'nun hacmi ile aynıdır.
Hava durumuna arkadaşlar her zaman olduğu gibi Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Genelde parçalı ve az bulutlu bir hava hakim olacak yarın. Ege bölgesi parçalı bulutlu, yer yerde yağmur görülecekmiş. Dikkatli olmakta fayda var diyoruz. İç Anadolu bölgesinde arkadaşlar genelde parçalı bulutlu bir hava görülecek. Karadeniz bölgesi de yarın parçalı bulutlu olacak. Ve Doğu Anadolu bölgesi genelde parçalı ve az bulutlu. Güneydoğu Anadolu bölgesindeki arkadaşlar az bulutlu ve güneşli bir hava sizleri bekliyor. Ve son bölgemiz Akdeniz bölgesinde de parçalı bulutlu bir hava bekleniyor arkadaşlar. Aralıklı olarak da yağmur görülecek. Evet, bu akşamki telefon bağlantımız Osmaniye'den Sertaç Ün'le. Sertaç şu an hattımızda. Merhaba Sertaç.
Merhaba.
Sertaç nasılsın? Osmaniye'de havalar nasıl?
Osmaniye'de havalar iyi ve sıcak.
Artık yaz oraya tabii gelmiştir. Neredeyse Akdeniz bölgesi yurdun yazı erken karşılayan bölgelerinden birisi. Sertaç, bugün seninle kitapları konuşacağız.
Evet.
Kitaplarla aran nasıl? Öncelikle onu sorayım.
İyi.
Kitap, kitap okumayı seviyorsun yani. Peki ne tür kitapları okursun?
Evet.
Ne tür kitaplar okumayı seversin Sertaç?
Genellikle tarih kitapları.
Tarih kitapları okumayı seviyorsun. Çok ilginç. Peki nasıl, yakın tarihi mi yoksa daha uzak tarihleri mi okumayı seviyorsun?
Genellikle Os- Osmanlı ve Selçuklu zamanı.
Osmanlı ve Selçuklu'yu. Gerçekten harika. Peki tarih kitaplarını neden seviyorsun Sertaç?
Macerası daha çok ve bana daha güzel geliyor.
Sana tarih maceraları demek ki daha güzel geliyor. Peki Sertaç, çok teşekkür ederim. Yayınımıza bağlandığın, bizimle fikirlerini paylaştığın için. Söylemek istediğin son bir şey var mı?
Hayır.
Peki Sertaç, çok teşekkür ederim. Ve arkadaşlar, e, siz de Sertaç arkadaşımız gibi canlı yayında yorumlarımı paylaşmak istiyorum diyorsanız haberin olsun, size de bir telefon kadar yakın, bunu unutmayın arkadaşlar. Bizlere sıfır iki yüz on iki üç yüz seksen bir on iki yirmi beş numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimiz ise haberinolsun et t r t nokta net nokta t r. Bize buraya da arkadaşlar elektronik posta gönderebilirsiniz. Bilgilerinizi eklemeyi unutmayın diyoruz yalnız. Bu akşam da sizlere Rüyanın Günlüğüyle iyi geceler diliyoruz. Yarın yine aynı saatte senin kanalın T R T Çocuk'ta görüşünceye dek hoşça kal.